Selam koçlar, nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi Kasım ayının videolarına başladım. İlk videolardan biri de sizsiniz. İçimden öyle geldi. Bilmiyorum artık. Ee, niye böyle oldu? Çünkü koçları biliyorsunuz genelde sona atıyorum balıklarla beraber. Çok izlenmiyor diye. <laughs> Öyle, ne yapalım? <laughs> Ama balık, e, balıklardan daha iyi durumdasınız, onu söyleyeyim. Çok sevdiğim koçlar var. Selamlar olsun hepsine. Bakalım Kasım ayı nasıl bir ay? Kasım'da aşk başkadır. Sweet November. Bir filmin e, bir filmi adı Sweet November, tatlı Kasım olan bir filmi Türkçe'ye nasıl Kasım'da aşk başkadır diye çevirdiler. Ben hala düşünürüm <laughs> ve gülerim. Ama gişe başarısı yakaladı nihayetinde. Vay, siz de gişe başarısı yakalamışa benziyorsunuz. Hadi hayırlı işler ama kendi enerjiniz biraz... Aa, çok enteresan bir açılım. Kılıç ikilisi, temel enerji. Ne yapayım, ne edeyim? Aklım, kalbim nedir? Kimi dinleyeyim, ne yapayım? Hiçbirini de dinlemeyecek gibisiniz. <laughs> Dediğim yerde değnek beşlisi geldi. Kafalar karışık. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Yakın geçmiş sevgili koçlar. Aa, değnek kraliçesi, denge kartı, budala kartı. Vallahi yakın geçmiş size ee, yandım bittim kül oldum. Bir zamanlar ateştim şimdi söndüm küllerimden yeniden doğacağım der gibi. Tam da güzel oldu vallahi. Metaforumu ben de sevdim. Ee, yanmış parlamışsınız. Sonra bir içe çekilme. Küllerden yeniden doğma. Hadi hayırlısı. Küllerden yeniden doğuyorsunuz. Şu anki durum onu gösteriyor. Müthiş bir aşk. O kraliçenin tekrar küllerden yeniden yeni bir kraliçe olarak sahalara dönmesi söz konusu ki koça çok uzak enerjiler değil. Ama bir karar vermeniz gerekiyor. Yani şu enerjiye gelebilmeniz için şurada bir karar verilmesi gerekiyor. Onun da ipuçlarını sizin kendi enerjiniz veriyor. Şeytan kartı, kılıç onlusu, kupa dörtlüsü geldi. Duygusal anlamda bir isteksizlik, bir kapanma söz konusu. Şimdi kupa dörtlüsü benim için tarottaki pis kartlardan biridir. Hakikaten de hem anlamsız hem de çok anlamlı. Her yere oturtulabilir. Bir, sizin kendi keyifsizliğinizi anlatıyor olabilir. İki, siz birilerine bir şey sunuyorsunuzdur. O görmemekte ısrar ediyordur. Dolayısıyla da kombinasyonları çok önemli. Ne gelecek üzerine göreceğiz ama bir karar vermeniz lazım dedim ya. Bir kere ya kendinizdeki bu e, dış dünyada olup biten güzellikleri görmemekte ısrar eden o pis enerjinizi bitireceksiniz. Çünkü o bir şeytani enerji, aşağıya çekiyor. Ya da böyle bir enerji varsa hayatınızda onu cut it out yapacaksınız. Yani keseceksiniz. Bilmem anlatabildim. Hadi gelin şimdi ayrıntısına bakalım. Bakalım ne olacak.
Çıt çıt çıt. Değnek kraliçesi neden orada? Biraz önce, yani bir yarım saat kadar önce belki beş tane film açtım izleyeyim diye, olmuyor. Yani enerjiler bazen, kitap açtım, biraz okudum. O da keyif vermedi. Hadi dedim seni tarot paklar. Ee, sizdeki Koç burcundaki dolunay hepimizi etkiliyor. Benim on ikinci evim. Size de umarım hayırlı haberler getiriyordur. Kendi burcunuzda bir dolunay. Hadi bakalım. Hı. Valla Kılıç Kraliçesi yaşadı mı yaşattı mı bilmiyorum ama e, bir yokluk enerjisi. Ya ona bu yokluk enerjisi getirildi ya da Kılıç Kraliçesi, pardon Değnek Kraliçesi karşı taraftı, size bu yokluğu getirdi. Ee, ama bu yokluğu o getirdi demekle olmuyor. Yani orada bir şey var. Değnek dokuzlusu ve kılıç ası var. Bir gerçek, ortaya çıkması bir gerçek ne kadar e, saklansa da, ne kadar e, aman dur ortaya çıkma ya da seni duymaya hazır değilim dense de çıkmışa benziyor. Neydi bilmiyorum. Siz yazacaksınız, ben de okuyacağım. Yorumlara bırakın. Denge kartı. Kılıç altılısı, kılıç, pardon tılsım altılısı, kılıç beşlisi, değnek dörtlüsü. Ha. Ha. Yandım, bittim, kül oldum demiştik ya. Denge bir şekilde sağlanmış. O eve dair bir denge de bir ilişki, bir evlilik olduğunu ben dır dır, bir ihtimal kalsın ama kendi ailenizde olabilir. Yani illa bir kişi ile yaptığınız evlilikten bahsetmiyor olabiliriz. Size yuva ifade eden bütün içinde olduğunuz her ne varsa e, orada bir anlaşmazlık ki şurayla paralel okuyorum. Her şeyin dengede gittiği bir yerde, her şeyin böyle çok hoşnutlukla aa, devam ettiği bir yerde kılıç beşlisi enerjisini getiren bir gerçek ortaya çıktı. Bir kavga. Ne ortaya çıkardınız bilmiyorum ama biraz sarsmışa benziyor sizi. Şimdi şurayı da göz önünde bulunduruyorum. Bir tartışma vesaire. İkili ilişkide olduğunuz biri ise romantik anlamda bir evlilik söz konusuysa, uzun zamandır içinde olduğunuz bir ilişkideyseniz bu ilişkiye dair bir çatırdama, bir dedikodu, bir şeyler olmuşa benziyor. Budalaya bakalım şimdi. Wow. Temel enerji geldi. Kılıç ikilisi, kupa onlusu ve kılıç kraliçesi. Şaka. Kılıçlarla gidiyoruz. Valla kılıç, bu kılıç kim? Siz misiniz bilmiyorum ama çok sert, hayatınıza bam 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 girip tak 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 sen bunu yaptın, şunu yaptın, seni asla olur ya böyle tipler. Ya siz bunu yapıyorsunuz ya biri bu ilişkide bunu yapıyor ama çok sert. Tamam, mantıklı olmak, karar vermek, bunu dile getirmek şey de Hop, yani kılıcı, kılıcın nasıl diyelim? Kılıcı öyle bir saplamışa benziyor ki ortada ne duygu kalıyor, ne enerji kalıyor, ne çekim kalıyor. Öfkeyle kalkan zararla oturur diyeceğim de bence sizi bu başka bir enerji. Bu sizin enerjiniz değil. Ben sizin enerjiniz olduğunu düşünmüyorum. Sizi çeken bir enerji bu. Ama olan ilişki olmuşa benziyor. Peki budalanın üzerine bunun gelmesini şimdi düşünüyorum. Nereye koyacağız? Belki bu yolla ilişkinizi uyandırmaya çalışıyor olabilir bu enerji. Yani karşıdaki kişi koç. Gel bak senden bir şey olmayacak, uğraşıyorum ediyorum filan. Bak ben bir de bu yolu deneyeceğim. Bizim bu ilişkinin bir sarsıntıdan geçip bir kendini toparlaması lazım olabilir. Ya da bunu siz yapıyorsunuz karşı tarafa. Çok enteresan. Şimdi karara gelelim bakalım. Bu son hüküm ne burada? Tılsım üçlüsü, evet. Değnek üçlüsü ve yıkılan kule. Bir sarsıntının yaşanması gerekiyor. Ee, karar alınmıyor. Git gelli bir şeyse bundan kaçamayacaksınız. Yani bir bekleyin, bir sarsıntı gelecek. Son hükümle kulenin çıkması iki büyük arkana kartı güçlü enerjiler. Ama beklediğiniz yardım gelecek. Ee, bu yardım yakın bir arkadaşınızdan olabilir. Ya da şuradaki kupa ikilisi enerjisindeki kimse, ikinci, üçüncü bir kişi varsa ondan gelecek olabilir. Kupa ikilisine bakacağım. Aziz kartı, adalet kartı, asılı adam. Hadi bakalım son hükümün yanına adaletin gelmiş olması. Aziz, asılı adam. Değil, yeni bir ilişki değil. Geçmişe dair şuradaki ilişkinin yansıması. Evet, özel bir şeyler var. Kupa onlusu enerjisini size getirdiğine göre kupa ikilisi bir evlilik olduğu çok aşikar. Aziz kartı da geldi. Üstte değnek dörtlüsü ya da imza olmasa bile uzun süreli bir ilişki diyeyim. Ee, karar verilmesi gerekiyor dedim ya. Bir temizlik aşaması, bir karma temizliği ya da bu kişiye dair artıları eksileri ortaya koyup düşünme, bekleme süreci. Değnek üçlüsü, asılı adam. Bunlar beklemenin elzem olduğunu anlatan kartlar. Ya da siz beklemekten yana tercihinizi kullanıyorsunuz. Askıya alalım bir bakalım. Değnek asıyla peki yeni bir karar verildi mi? Değnek beşlisi, kupa sekizlisi, değnek ası. Wow, tekrar değnek asının üzerine değnek ası geldi. Karar vermekte güçlük çekiliyor ama karar size aslında e, inmişe benziyor. Sana duygusal anlamda hizmet etmeyen şeylere arkanı dön diyor. Kendi enerjinize geliyorum. Şeytan kartı, Güneş, Kupa Kralı, Değnek Şövalyesi. Hadi bakalım. Böyledir tarot. Yani bir pis kart vardır. Onun üzerine açılan kartlar gelir bazen bunu yapar. E, valla oradaki şeytani enerjiden kurtulmanızı sağlayacak olan güneş enerjisi, kupa kralı ve değnek şövalyesi enerjisi her kimse.
Bunun yine ben sizin kendi özünüzde olduğunu düşünüyorum. Oraya dikkat edin. Güneş ateştir, değnek şövalyesi ateştir. Bir aslan burcu, bir koç burcu, bir yay burcu. Ama ben size okların yöneldiğini düşünüyorum. E, sabote ettiğiniz yerde kendinizi lütfen kafanızı kaldırın, özünüzü hatırlayın ve kendinizi bu sarmaldan çıkarın. Kılıç onlusu, budala kartı, kılıç kralı, tılsım prensi. Çok güzel. Tekrar budala kartını aldınız. Bitişler, sonlanmalar ve yeniden başlamalar, başlangıçlar sizi bekliyor. Yeter ki ee, kararı verebilin. Kılıç kraliçesi yukarıda gelmişti. Kılıç kralı aşağıda geldi. Bakın bu kartlar zorlu kartlardır. Dedim ya, biri çıkıyor çak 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 bu buydu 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 vesaire, ilişkiyi baltalıyor gibi. Ama burada da sizin enerjinizin üzerine gelmiş olması bunu sizin yaptığınızı söylüyor. Ve şeysiniz ama bu sefer. Ee, daha eminsiniz. Kılıç kraliçesine göre kılıç kralı daha pistir. Bitirme yönünde bence kararı vermişsiniz. Yeni başlangıçlara göz kırpıyorsunuz. Hayırlı olsun. Kupa dörtlüsü ama bu keyifsizlikten bakalım ne çıkacak. Büyücü, kupa şövalyesi, tılsım ikilisi. Ee, iyi bir şeyler çıkacak. Tılsım ikilisiyle kararsızlığınızın bir süre daha, bir müddet daha devam ediyor olduğunu söyleyebilirim. Ama büyücü kartıyla e, evrene neyi göndermeniz gerektiğini, en azından yepyeni bir başlangıç istediğinizi söylüyor gibisiniz. Bu da kupa şövalyesi. E, atına binmiş, size kupasıyla gelen şövalye. Kılıç ikilisine de bakıp bitiriyorum. Tılsım onlusu, kılıç prensi, kılıç dörtlüsü. Vallahi orası tekrar bir sarmala bizi götürdü. Ne diyor biliyor musunuz? Çıkmıştı tekrar şurada kılıç ikilisi. Yani şuradaki o diğer yarınız, ilişki her neyse artık ona dair vereceğiniz kararı bir süre daha bekleteceksiniz. Belli kılıç dörtlüsüyle inzivaya çekilme söz konusu. Araştırıp bakıp ona göre karar vereceksiniz. Kolay değil. Kupa onlusu ve e, tılsım onlusu geldi. Yaşanmışlık, birliktelik, e, bir dönem size verilmiş bir huzur var. Dolayısıyla da e, belki de tekrar bir araya gelmeyi seçeceksiniz. Bilemiyorum. Koçlar yorum bırakın. Sizleri seviyorum. Sevgiler. Bay bay.